Herkese merhaba arkadaşlar. Sekizileri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Daha önceden de tanıtımını yaptığımız Safir aracımızı bugün Ordu'ya satmaya götürüyoruz. Yanımızda Orhan abi var. Orhan abi hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Abi ilk defa Safir kullanıyorsun.
Şimdi arkadaşlar, e, yayın kanal sahibi on iki sekiz artı bir dedi ama bizim araba on iki artı bir.
Nasıl Safir deneyimin?
Öncelikle ben uzun yıllardır bir Travego kullanıcısı olarak Safir ilk defa kullanıyorum. Ve asla tavsiye etmiyorum. Arkada Berlingo takip ediyor bizi. Berlingo'nun konforunun yarısı yok. Tamamen teneke, çöp. Arabanın yakışıklılığı sizi aldatmasın. Biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Gerek Tourismo, gerek Travego, Man. Hepsini kullandık, tecrübe ettik. Safir'den uzak durun, kaçın.
Abi çok da kötüledin. Safir'den reklam falan gelecekse şu an bütün reklamlarımızı kestim bile.
Benim yok, Safir almasınlar. Kesinlikle Safir pişmanlıktır. Bunun haricinde sesleri duyuyorsunuz muhtemelen. Arabanın alt takımı ağladı.
Alt takımdan değil abi de sanki bu filmlerden, televizyonlardan falan daha çok ses geliyor.
Hepsi olabilir. Şimdi ee, Safir yakıtı az, masrafsız araba diye biliniyor. Ama şöyle direksiyona oturduğunuzda hiçbir şekilde tatmin etmiyor sizi. Baktığınız zaman doksan sekiz traktör gibi. Yani şöyle telefonu elime alıyorum, açıyorum. Hiçbir şekilde görsellik sıfır. Safir hakkında bir dakikadır konuşuyorum, fazla bile konuştum. Bu şekilde. Abi.
Abi şimdi ilk defa kullanıyorsun. Tuş takımları falan her yerde düğmeler var.
Evet.
Travego pek kolay değil.
Şimdi baktığın zaman Travego'da şurada solda altı tane tuş var. Bütün işlevleri görüyor. Burada yirmi dört tane falan tuş saydım ben. Ama yaklaşık sekiz dakikadır şu perdeyi nasıl indireceğimi bir şekilde bulamadım. Yani sen de yardımcı <laughs> olursa perdeyi indirelim. Güneş gözümüze geldi. Gözlüğümüzü de bulamadık.
Birazdan ikimiz bir arar buluruz inşallah abi. Tek tek deneriz olmazsa ya.
İnşallah. İnşallah. Arkadaşlar araç otomatik dedik. on iki artı bir. Ee, genelde manuelde kullandıklarını söyledi arkadaşlar bunu ama baktığınız zaman hiç hata da vermiyor. Vites geçişleri gayet güzel. Yani benim Passat kadar olmasa da gayet sessiz vites geçişleri var.
Seri bir araç. Şöyle şu anda seksen kilometre hızla gidiyorum. Akkuş'un yolunu bilenler bilir. Gayet virajlı ve keskin yollar. İsterseniz şöyle şimdi viraja gireceğim. Çok keskin bir viraj. Burada bir e, rötardar testi yapabiliriz. Bak şu anda yetmişle yetmişle gireceğim. Buraya gece geçmez derler arkadaşlar. Çok keskin. Allah. Böyle bir ani bir rötardar çekişi yaparsak, evet, baktığınız gibi gayet güzel rötardar, güven veriyor. Yol tutuşu gayet güzel. Kamyoncu abimize verelim. Arkadaşlar bu arada ben Adil Duman Seyahat şoförlerinden Orhan Duman. Beni Akkuş Ankara yolunda haftada üç gün görebilirsiniz. İşimiz biraz acele olduğu için salıyoruz arabayı ama
Orhan abi otomatik iyi dedin ama kalkışlardaki silkelemeyi fark etmişsindir.
otomatik gayet güzel.
Kalkışlarda çok silkeliyor.
Kalkıştaki silkeleme ya bunun önüne geçilemez çünkü araç iki bin on üç. Benim iki bin yirmi beş model otobüs kullanan arkadaşlarım var. Yani araç diyor yüz bin kilometreye geçtikten sonra bunun önüne geçilmiyor diyor arkadaşlar. Yani bu kronik bir sorun olarak görülebilir.
Ya bir de şöyle bir şey var. Araba şu an boş abi.
Evet.
Araba doluyken mesela tam rampaya sardığın zaman vitesi iyi ayarlayamıyormuş. Devirsiz kalıp.
O şey direkt manuel. Tık tık yapıyoruz.
Yani o zaman
Manuel. Yani sonuçta on iki artı bir. Hani altı ileri otomatik olsa bunun önüne geçilebilir ama on iki artı birde e, mühendis arkadaşlar bunun önüne geçememişler.
Orhan abi sıfır yüz gelir mi?
He?
sıfır yüz.
Hastadan önce gelir. Şu an arkadaşlar sıfır yüz yapmak istedi arkadaş ama bu araçta şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki dokuzdan ona geçti. Araba bir çekiyor kendini kenara, kenara, geriye. Yoksa bu arabayla sıfır yüze bir otuz otuz beş saniyede çıkılır diye düşünüyorum.
Abi yola çıkınca araba bir rahatladı. Sesi kesildi.
Yola çıkınca evet, Safir'in Safir olduğunu şu anda ikna olduk.
Var mı düşüncende bir değişme?
Yok, gayet aynı şekilde Safir alınmaz, kapıya koyulmaz. Otomatik araba alınmaz.
İlla Mercedes, illa Mercedes diyoruz.
Orhan abi daha önce M A N kullandım mı yok mu falan.
Şimdi yakışıklı kardeşim, e, biz bu işe iki bin on dörtte başladım ben. iki bin on dörtte iki bin yedi model e, Turliner'la başladık. Turliner nasıl bir araç diye soracak olursan, yakıt ve konfor açısından kullanabileceğin en kaliteli araç. Ta ki Mercedes kullanana kadar. Ama Mercedes'le tabii ki kıyaslayamazsın. Ee, öyle, o şekilde. M A N tavsiye edilir ama. Turliner tavsiye edilir yani.
Turliner iyiydi abi ama Turliner'da da bagaj yok. Bir de burada da bagaj yok.
Bak, evet, şu şekilde bizim orada Akkuş Ordu bölgesinde o sekizinci aydan sonra işte fındık, patates, ıvır zıvır bagaj olması gerekiyor. Safir'i tercih etmememizin sebebi de bagaj yok arabada. Sadece bir kişi bir valiz.
Safir'de de şu var abi. Arabada dingil yok. Bu araba uzun on üç metre.
Evet.
iki artı bir olduğu halde kırk bir kırk iki kişilik araba.
Evet.
İşte Safir'in de avantajı bu. Bir de bunda da yakıt yok herhalde.
Yakıt yok ama bagaj da yok. Yani hiçbir anlamı yok bizim için.
Yani.
Şimdi siz bilmezsiniz, o zamanlar küçük bir sürücü dört yüz üç var. dört yüz üç gibi şu anda bagajı olan, bagaj hacmi olan hiçbir araç yok. Dingilli Travego'ya kadar bagaj götürüyor dört yüz üç. O yüzden çok tutuldu. Piyasadan çabuk silinmedi. Ee, şu anda da onun yerini Travego götürüyor tabii ki. Travego bagaj yönünden tutulan en mantıklı araç.
Ben şoför olarak abi şu an yola çıktım.
Evet.
Yol iyileşti, arabanın sesi kesildi.
Şimdi şöyle, benim az önceki söylediklerimle şu anki fikirlerim biraz değişmiş olabilir. Araç dedik ya işte manuelde kullanın şöyle böyle. Kesinlikle alakası yok. Manueli hiç almadım. Otomatikte gayet güzel gidiyoruz. Gayet e, devirli bir şekilde. Sadece kalkışlarda bir tık zayıf olabilir ama yola çıktığında Mercedes'i aratmıyor maşallah.
Otomatikte abi ama yüklü arabada biraz sorun yapıyormuş.
İşte yüklü araç, e, evet, Safir'de yüklü tecrübe etmediğim için yorum yapamayacağım.
Şu an biz boşuz, iki kişi gidiyoruz arabada.
Ama boşta gayet keyifli.
Ama mesela ben mavi koltuğunda oturuyorum. Şu an çok rahatsız. Çok dik pozisyon var.
Hiç merak etme, şoför koltuğu da öyle.
Şoför koltuğu da mı rahatsız?
Şoför koltuğu ama bu yani e, Safir nerenin bilmiyorum ama e, yapan, bunu yapan mühendisler şoför rahatsız olsun da uyumasın şoför koltuğunda diye rahatsız yapmışlar. İşte e, oturma yerlerim <laughs> şu anda gayet rahatsız. Yani uyku hiç aklıma bile gelmiyor.
Enteresan bir şekilde kemer ters.
Kemer, evet. Kemer, Amerikan kemer diye geçiyor bunlar.
O şekilde. Aracın e, klima ve soğutma sistemi gayet güzel. Şu an donuyoruz aracın içerisinde. Dışarısı baktığınız zaman kırk bir kırk iki derece. Ama buz gibi kliması var. Şu an önümüzde olan e, koca kafa Turismo. Gördüğünüz gibi sağdan usul usul gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Turismo tokatlamak böyle bir şey herhalde. Evet. Karadeniz sahil yolundayız. Gayet keyifli bir yolculuk.
Klima olarak da abi tam kafanın üstünde hava çıkışları var.
Evet, şuradan şu şekilde yaptığım zaman bir soğukluk geliyor. Ekstradan bir soğukluk geliyor. Perdeleri indirme ihtiyacı bile duymadık.
Perdelerin düğmesi, perdelerin düğmesinde sekizileri net Safir tanıtım videosu var.
Evet, perdenin düğmesini bulduk.
Onu izleyerek bulabildik.
Evet. O şekilde. Bu tarz videoları Orhan Duman Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Yeni bir...
Biz bu aracı satmaya götürüyoruz Ordu'ya. Daha önce alacak kişi arabaya bakmış. Ama bugünkü tek eksimiz bugün cumartesi. Nöbetçi notere kaldık. Saat on buçuk gibi falan erken çıktık ama işimizi öğleden önce bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebiliyor muyuz? Bildiğiniz gibi nöbetçi noterde işler biraz yavaş ilerler. Biraz kalabalık olur. Kalabalık olur. Tekrardan birazdan devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, birazdan Ordu, pardon, Karadeniz sahil yolunun en zor geçilen yeri Fatsa'yı nasıl geçiyoruz, kaç dakikada geçiyoruz, bunları birazdan beraber göreceğiz.
Şu an zaten Fatsa'nın içine girmek üzereyiz. Bilenler bilir. Dolunay'dayız.
Evet.
Tekrardan kayda başlayacağım. Fatsa'nın tam trafik olduğu yerde. Fatsa'yı bilenler bilir. Fatsa'nın çevre yolu yok. Şehir içinden geçeceğiz. Evet, şu an Fatsa'nın daha girişindeyiz. Tam olarak içine bile gelemedik. Trafik buradan başlıyor.
Evet arkadaşlar, saat on otuz itibariyle Fatsa'ya girdik. Fatsa'nın ilk ışıklarındayız. Baktığı zaman trafik akıyor. Yani yok denecek kadar az, yüzde otuz, yüzde kırk civarında. Ama
Aslında abi çok aşırı bir trafik yok. Az önce gördük. Adamın önü boş. Arkasında arabaları dizmiş. Önünde de hiç kimse yok.
evet, önde bir kişi, önde bir kişi neyi düşünerek ilerliyorsa ilerlemiyor. Bütün akışı bozuyor. Şu an videoyu izleyen arkadaşlar diyecektir, niye soldan gidiyorsunuz, işte sağ şerit değil mi sizin hakkınız diye, ama Fatsa'da trafik soldan akıyor arkadaşlar. Şimdi yol iki şeritli. En sağ şerit işte emniyet şeridi, oraya araçlar park ediyor. Artık park yeri yetmiyor. Burayı da kapatıyorlar. Bir şerit daha kapatıyorlar. O yüzden en sol sürekli aktığı için biz de sol şeritten gitmeyi tercih ediyoruz. Zaten aynalara baktığımız zaman arkada hiçbir araba gözükmüyor. Trafik akışını bozan bir durum yok şu anda. İnşallah noter kapanmadan da notere yetişebiliriz diye ümit ediyoruz.
Orhan abi sol şeritten gidiyorsun uzun zamandır.
Şimdi şöyle, ben e, makam aracı kullanırken en sol pastayı geçerken en sol şeritten giden arabalara kızıyorum böyle. Kamyonun, otobüsün sol şeritte ne işi var diye. Şimdi baktığım zaman sol şerit önüm hep tıkalı gittim. Hatta ben sağlı sollu biraz manevra yaptım. Arkadaş orada videoyu açmayı unuttu. Ee, yolun akışına göre hareket ediyorum. Hiçbir şekilde trafiği bozacak harekette bulunmuyoruz. Bu şekilde sol şeritte gitmenin hiçbir zararı yoktur. Pastayı da başka türlü çıkamıyorsun zaten.
Şu an Fatsa'ya çıktık abi.
Evet, yaklaşık sekiz dakikada Fatsa Dolunay'dan Köfteci Burhan'ın oraya gelmiş bulunuyoruz.
Gayet de hızlı çıktık. Ben bu kadar hızlı çıkabileceğimizi düşünmüyordum.
Evet, yol akıyor. Yaklaşık yirmi beş dakika sonra Ordu Otogar'da olacağız ve inşallah oradan notere geçeceğiz. Buradan sonra çift şerit zaten. Yol gayet güzel akacaktır diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, iki bin on model bir Travego görüyorsunuz. Bunu geçeceğim diye on dakikadır takoyu patlattım. yüz on yüz on gidiyorum. Travego heybeti diye bir gerçek var arkadaşlar. Baktığınız zaman evet. Keşke biz de o Travego'nun içinde olsaydık diyoruz. Bak yüz onla gidiyorum. Adam hala arkamda.
O taco tek bizde var herhalde abi.
Efendim?
Taco tek bizde var herhalde.
Evet. Karadeniz sahil arabalarında tako olmaz. Şerit olmaz. Işık olmaz.
Bizim araba o kasa Travego'ya göre daha basık böyle.
Bizim araba daha yere yakın.
Yani.
Bu yüzden bir tık daha güven veriyor virajlarda. Daha rahat gidebiliyoruz. Rüzgarlı havalarda, virajlarda, karda, buzda arabanın basık olması bir avantajdır.
Şu an Ordu Boztepe tünelindeyiz.
Evet arkadaşlar, yüz on kilometre hızla hararet doksan. Önümüzde bir teneke Egea. Yavaş yavaş tırmanmaya çalışıyoruz.
Orhan abi bugün bütün arabalara sallayarak bütün linçleri üstüne çekti. Her...
Tako, takomuz zaten patladı.
Arkadaşlar arabaları niye satıyorsunuz? İşte çekiliyor musunuz diye yorumlar geliyor.
Şimdi şöyle, özür dilerim. Videonu kesmek zorundayım. Şu anda rampa ineceğiz ve e, Safir'in rötardar sesini soranlar olmuş. Rötardar sesi videoya eklenecek.
Ben en arkadan, en arkadan ben bir çekeyim abi.
Sen bak, ben hemen bir dört tane bir rötardar yapacağım.
Şimdi size iyi bir rötardar sesi dinleteceğim en arkadan.
Arabanın gece ışıkları da bu şekilde. Evet, şu an otobüsün en güzel yerindeyim. Arka dörtlü, önüm açık. Arabanın bütün seslerine hakimim. Vites değişimlerine, motor sesine, rötardör sesine. Zaten otobüsü, otobüste yolculuk yaparsam genellikle ya mavi koltuğuna oturuyorum, ya üç numaraya oturuyorum, pardon ya iki numaraya oturuyorum çünkü iki numaranın önü açık, böyle bacaklarınızı daha uzatabiliyorsunuz. Ya da en arka dörtlünün önü açık olan kısmına oturuyorum. Rahatlık olarak gerçekten çok iyi.
Sonra
Rahatlık olarak gerçekten çok iyi. Önümüz şu şekilde açık. Buradan yolu seyredebiliyoruz. Arabayla alakalı bütün şeylere hakim olabiliyoruz.
saniye sonra
Efendim abi?
otuz saniye sonra
otuz saniye sonra rötardör sesi de geliyor arkadaşlar. Otobüsün de gece aydınlatma performansı bu şekilde. Işıkları biraz bana zayıf geldi.
geliyor.
Şu an geliyor. Sesi duyuyorsunuz. Ses gerçekten çok güzel. Yani sadece bende mi oluyor bilmiyorum ama sizi duydukça içim böyle bir huzur doluyor. Yani ne kadar geldi kameraya bilmiyorum. Kerem mikrofonları bırakmış, unutmuş. Aceleyle çıktık bugün. Sabah erken kalktık. Erkenden işimizi halletmek istiyoruz ama büyük ihtimalle öğleden sonraya kalacağız. Tekrardan duymuşsunuzdur. Tırcı bir önümüze atlamaya bayağı bir uğraştı şu an. Kamera arkadaydı, göremedim. Tırcı abimiz bayağı şeridimize girdi. Dediğim gibi otobüsün en iyi yerlerinden birisi otobüste. Basamak vardı. Bu Safir'in en sevmediğim özelliklerinden biri şurada basamak var, unuttum. Otobüste yolculuk yapılacak en iyi koltuklardan birisi de arkadaşlar. Tekli arabada, tekli koltukta iki, normal ikili koltukta üç numara. Burada bu şekilde önümüz açık, ayağımızı şu şekilde uzatabiliyoruz. Yol açık, tam olarak camı görüyoruz. Şoför sigara içmediği sürece, ki zaten genelde bizim şoförlerimiz sigara kullanmıyor, gayet şu manzarayı izleyerek gidebiliyorsunuz. Orhan abi bir burası bir de arka dörtlü gerçekten otobüste yolculuk yaparken en çok keyif aldığım yerlerden birisi.
Arka dörtlü de aynı şekilde, evet.
Rötardör sesi geliyor arkaya, güzel.
Arkadaşlar burası Ordu Boztepe Tüneli'nin devamı fakat bitmedi. O yüzden buradan içeri girmek durumundayız. Gayet keskin bir viraj. Burayı bilmeyenler ve dalanlar çok oldu. Şurada gördüğünüz üzere yaklaşık buradan bir iki kilometre sonra direkt üniversitenin oraya çıkacak tünel.
Gerçekten çok da keskin bir viraj.
Evet.
Ayarlayabildin mi abi araba kendi vitesini? Sen manuelle mi kendin mi verdin?
Araba kendisi. Ben Ünye'den Ordu'ya kadar bir defa manuel almadım. Araç boş olduğu için ve hafif olduğu için kendi kendine ayarladı her şeyi. yüz on yüzden geldi, manyak mı la bu?
Manyak ya. Kerem de önümüzde benim arabayla. Niye yavaş geliyorsunuz diyor. Ondan sonra hız sınırları içerisine gelin diyor.
Şimdi araçtan bir yirmi dört alsam yani polis bizi tebrik eder.
Evet, şu an otogara geldik. Burada zaten abimiz daha önce arabayı incelemiş. Arabaya bir ufak bir bakacak. Oradan da notere geçeceğiz. Orhan abi sert geldik gerçekten. Akkuş yolunda zaten çektik.
Evet, Akkuş, Ünye, e, Fatsa, Ordu yaklaşık Akkuş'tan yüz on dokuz kilometre.
Akkuş yolu çok bozuk.
E, tam iki saatte geldik. Yollar virajlı. altmış kilometre full virajlı zaten. yüz on dokuz kilometreyi otobüsle iki saatte bence fena bir şey değil. Fena bir zaman değil.
Ya abi Akkuş Ünye'yi göz önünde bulundurmak lazım. Akkuş Ünye çok kötü.
Zaten otomobille de aynı şekilde elli elli beş dakikayı düşmüyor. Ünye Akkuş yolunda çünkü ciddi bir çalışma var.
Evet, burada da ordu otogar giriş yapıyoruz.
Evet, manevralar gayet güzel, güzel manevra yapıyor. Yani otobüslerin genel özelliği manevra ama bunun farklı bir güzelliği var.
Abimiz de bu elli üç plaka Isuzu'yla.
Tamam mı?
Daha önce bu abi Orhan abi koca kafayı da almış. Yapma bir koca kafa vardı ya.
Evet, koca kafayı alan abi.
Yorumlarda da soruluyor yine. Yorumlarda arkadaşlar koca kafa satıldı. Maalesef videosu gelmeyecek. Arabayı da buraya çekeceğiz. Burada inceleyecekler. Taksiyle de notere geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, iki saatlik yolculuğumuzun sonuna geldik. İnşallah aracı verdiğimizde mutlu bir şekilde yola devam edeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi mikrofonu unutmuş ve hala yüzü gülüyor. Evet arkadaşlar, şu an hala arabanın içindeyiz. Arabayla tur atıyorlar, arabaya bakıyorlar. Bakalım onun anlaşabilirsek notere geçeceğiz. Anlaşamazsak arabayı geri götüreceğiz.
Evet arkadaşlar, saat on birde başladık. Saat on birde başladığımız Safir satış eee, operasyonu saat şu anda baktığımız zaman on dört otuz iki itibariyle noter sözleşmesi dahilinde bitmiştir. Alana satana hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar. Saat sekizde başlayan Safir satma operasyonunu saat iki otuz beş itibariyle tamamlamış bulunmaktayız.
Yayında yapımda emeği geçen ben Deniz Orhan Duman,
Ben Deniz Faruk Duman.
Başkaptan.
Muavin Kaptan filan yoruldum.
Evet, niye bu kadar uzun sürdü?
Ee, devam et, anlat sen.
Evet abi video çekmemize izin vermedi. O inceleme serüvenlerini size gösteremedik. İnceledi. Ufak ince şeylere takıldı bazen. Yani adam sonuçta para alıyor, inceleyecek tabii hakkı. İşin kısası aracı sattık. Bu arabaları niye alıp satıyorsunuz Kerem? İşten mi çekiliyorsunuz? Açıklasana, yorumlara yazıyorlar.
Yok, ben onu konuştum zaten. Benim çektiğim videoda söyledim.
Sen de mi video çekiyorsun?
Söyledim. Ha, tabii.
Evet arkadaşlar, Kerem de açıklamış bunu zaten.
Yakında bu ekip yine otobüs almaya gideriz.
Bu ekip bir otobüs alma işi var yakında,
Şanlıurfa'ya Orhan abi.
Evet, evet.
bakalım. Varsa ucuz, uygun fiyatı temiz otobüsler değerlendiririz. Bu videomuz da bu kadardı. Safir satma serüvenini bu şekilde bitirdik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Orhan Haber Sala.